Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Harikalar Diyarı'nda zibritlerle birlikteyiz. Evet, gördüğünüz gibi zibritlerimiz güzel bir şekilde çimlenmeye başladılar. Önlerine güzel bir ot attım. Yiyip içiyorlar. Zibritler konusunda sizlerle bir şeyler paylaşıp hem anlatmak hem de konuşmak istiyorum. Ayrıca sizler de bu zibritlerimizi izlerken bir gönlünüz şenlensin, gözünüz açılsın değerli kardeşlerim. Gerçekten güzel hayvan olanlar ve bu renk tonlaması insana huzur veriyor. Kalbini güzelleştiriyor. Ruhunu temizler adamın ya. Ben izlerken mutlu oluyorum. Sizler de mutlu olacağınıza eminim. Şimdi dışarıda bir tane daha zibritimiz var. Bu zibritlerden bir tanesinin adı Zibidi, bir tanesinin adı Bay Füzülü. <laughs> Füzülü ve Zibidi uzun süre birbirleri arasında çatışmalar yaşadılar. Hele de kış sezonunda sürekli birbirleriyle dalaşan Füzülü ve Zibidi bir süre sonra bak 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 gidir bak bak. Hanımları bölemeye başladı, bölememeye başladılar. Bir Zibidi girdi içeri, bir Füzülü girdi içeri. Bugün gördüğümüz kadarıyla içerideki Zibidi, dışarıdaki Füzülü arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda içerideki Füzülü'ydü, dışarıdaki Zibidiydi. Yani anlayacağınız Zibidi ve Füzülü sürekli yer değiştiriyorlar. Sürekli kendilerince bu üç hanımı paylaşamaz hale geldiler. Zibritlerimizden halen daha yumurtalarından cücük çıkartamadım. Birikim yapmaya başladım. Yakında makineye yollayacağım ve artık bir zibidi ailemiz, zibrit ailemizi büyütme zamanının geldiğini düşünüyorum. Nasip kısmet olursa tabi. Zibritleri aldığımız ve çıkarttığımız günden beri yumurta olarak getirmiştik. Yumurtadan bu zamana kadar getirdik arkadaşlar. Bu kadar büyüttük bu hayvanları ve şu an susmuyorlar. Gideceğim ağa ve yavrularının yanına da gideceğim şimdi. Çok dayanıklılar. Kışı geçirdik, yazı geçirdik. Diğer tavuklara göre bağışıklık sistemleri daha güçlü. Bir tuhaf bir hayvan. Yani bu hayvanları çözemedim. Çok küçükler. Güvercin kadar boyları var. Türlü türlü huyları var. Yumurtaları da küçük. Şu küçücük bir güveç var. Bunun içine yumurta salıyorlar. Daha sonra yumurtalarını da sizlerle paylaşacağım. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten kümesinizde bir bakmak istiyorsanız cüce zibrit öneririm. Çok dayanıklılar. Hastalıklara karşı ortamlara adapte olma konusunda çok iyiler. Şimdi bu kadar fazla ses çıkartan ağa ve ailesinin yanına gideceğim. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Buyurun. Ağa ve ailesi şu an kıyamet kopardı. La! Sus! Allah Allah! Sus! Ha, iki saattir buradan videomu baltalıyorsunuz. Geldim şimdi ne olacak? Ha? Bu baltalamanın sonu ne olacak hanımlar?
Bu niye videomu baltalıyorsunuz siz kardeş? Cüce koşinlerden üretim yapabildik. Cüce koşinler de aynı zibritler gibi arkadaşlar. Gayet sağlıklılar, gayet dayanıklılar ortamlara adapte olma konusunda. Horozumuz çok şirin oluyor. Yüz yuvarlak zaten tipine baktığınız zaman. Bunlar da yine yumurtadan çıkartıp kendimiz büyüttük. Bana karşı bir artistlik yapıyor. İnşallah vurmaz diye umut ediyorum kamerama. Tavuklar da yine dediğim gibi toz toparlak ve çok şirin hayvanlar. Prenses gibi davranıyorlar. Prenseslerim diyorum ben bazen zaten. Ağa ve prensesleri burada bayağı bir güzel bir şekilde yaşıyorlar. Bunlar tamamen süs, yumurta verimi olarak çok fazla yumurtlamazlar. Ancak yumurtladıkları zaman da uzun süre yumurta salıyorlar. Yani peş peşe peş peşe yumurta bıraktıklarını birçok kez gördüm arkadaşlar. O yüzden sizlere de dediğim gibi cüce koşinde değerlendirebilirsiniz. Az yerler, öz yerler, güzel hayvanlardır ve kümesinizde neşe katarlar. İki tane cüce ırkım var kümesimde. Biri zibritler, biri de cüce koşinler. Habeşleri cüce olarak saymıyorum arkadaşlar. Habeşler biraz daha bunlardan farklı bir branştalar. İlerleyen zamanlarda onlarla da video çekerim. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kısa bir video oldu benim için. Sadece iki hayvanımızı gösterip sizleri böyle bir güzelliklerle tanıştırmak istedim. Bu hayvanların yumurta, kuluçkalık yumurtalarını halen daha satışa çıkartmadım. Yeni sezonda inşallah nasip olursa üretim yapabilirsek çıkartacağım. Değerli kardeşlerim, bildirimleri açmayı ve aşağı yorum düşmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.